Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Engelsiz Yaşam Fuarı ve Farkındalık Zirvesi'nde Gaziantep Büyükşehir Belediyesi standımızdayız. Yanımızda Engelliler ve Sağlık Hizmeti Dairesi Başkanımız bulunmakta. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? Fuarımız nasıl geçiyor sizler için?
Çok yoğun bir ilgi var. Katılım çok iyi. Ayrıca katılımcı firmalar ve belediyeler anlamında da bayağı bir sayıca fazla. O yüzden burada bulunmaktan, belediyemizi tanıtmaktan ve yeni şeyler öğrenmekten, bizde olanları burada insanlara tanıtmaktan dolayı çok memnunuz. Katıldığımız için de memnun olduğumuzu tekrar ifade etmek isterim.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak da özellikle engelli bireylerimiz için de çok değerli çalışmalarınız var. Ben bunlarla alakalı olarak da bilgi almak isterim sizlerden.
Tabii ki biliyorsunuz Fatma Şahin hanımefendi Aile Bakanlığı'nın Türkiye'de ilk kurucu bakanlığını yapmış bir şahsiyet. Dolayısıyla Gaziantep'e Büyükşehir Belediye Başkanı olunca kendisi Ankara'daki tecrübesini ve vizyonunu Aile Bakanlığı'nda yapmak istediklerini yerelde de uygulamaya başlayıp teveccüh ederek bizleri göreve getirdikten sonra koyduğu hedeflere, yaptığı çalışmalarla bizi ilerletmemiz için de, ilerlememiz için de önümüzü açaraktan katkı sağladı. Antep için bir şans olduğuna inanıyorum Fatma Şahin'in. Neler yaptık? Evet, Türkiye'nin en büyük rehabilitasyon merkezi, Engelsiz Yaşam Merkezi'ni kurduk. Avrupa'nın sayılı merkezlerinden bir tanesi. bin elli kapasiteye sahip olan bir merkez. Özellikle yedi engel grubunun da buradan yararlanabileceği bir merkez. Sosyal aktivitelerinin ve spor alanlarının da beraberinde olduğu bir merkez. Başarı hikayeleri yazmaya başladı. Daha sonra Türkiye'de ilkleri gerçekleştiren bir belediye olmak için engellilere yönelik çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Hala da bunlar üzerinde çalışıyoruz. Bunlar mesela istihdama yönelik engelli koordinasyon merkezini kurduk yine. Yaklaşık şu ana kadar da üç bin küsür tane engelli istihdam, iş imkanı sağlamış olduk. Türkiye'de bir ilk glutensiz bir başka kafe adı altında bir kafe kurduk. Diğer belediyeler biliyorsunuz çölyak hastaları için glutensiz un dağıtımı yapıyorlar. Ama biz artık ürünün kendisini yapıyoruz burada. Ve belki doğum günlerini bu zamana kadar çölyak hastaları glutensiz pastayla kutlayamadılar. Biz artık onları burada kendilerine ikram dahi ediyoruz ve böyle bir kafeyi oluşturduk. Glutensiz kafenin yanında bir de Down Kafe. Nedir bu Down Kafe? Down'lu çocuklarımızın servis elemanı olarak çalıştığı, korumalı iş yeri kanununa göre çıkarılmış bir e, kafe. İki kuruluşumuzun da özelliği bu. Buradaki e, gaye nedir?
Engelli bireylerinde çalışılabilir bir ortam hazırlanıp bunlara fırsat verildiği zaman onlar da birer çalışan olabiliyor. Mesela Ahmet şimdi burada. Ahmet de bizim çalışanımız şu anda. Yeter ki onlara fırsat tanınmış olsun. Zaten her belediyenin yapmış olduğu gibi medikal malzeme dağıtımını yapıyoruz. Alzheimer çağımızın yaşlar konusunda bir vebası diyelim artık. Bu konuda Moral Evi adı altında bir tane biz bir merkez kurduk. Alzheimer hastalığı sürekli ilerleyen bir hastalık. Dolayısıyla bu evrelerinin atlamasını, ilerlemesini durduran bir yöntemle, uygulamayla Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Geriatri Anabilim Dalı'yla beraber yine hizmet vermekteyiz burada. Sağlıklı yaşlanmaya yönelik aktif yaşam merkezimiz var. Yaşlı koordinasyon merkezimiz var. Yine bunlar sağlıklı yaşlanmanın nasıl olacağını bunlara bizler hem sosyal hayattan da kopmama adına gerekli faaliyetlerde bulunuyorlar. Evim Dünyalara Bedel evde bakım hizmetlerinin yerine getirildiği bir merkezimiz. Üyelik sistemine göre çalışılıyor. Ev bakımlarından tutun da ev bakımlarına kadar devam ediyor. Yine akülü ve manuel tekerlekli sandalyelerin bakım tamir atölyesini kurduk. Dolayısıyla tasarrufa yönelik bir girişimler bunlar. İlimizde on yedi tane özellikle akülü tekerlekli sandalyeler için şarj istasyonları yine oluşturduk. Engelli bireylerin tekerlekli sandalyeyle bir yerden bir yere transferlerini şehir içinde yapmaları için işlerini hastanelere, bankalara vesaire resmi dairelerdeki işlerini yapmaları için onları transferlerini sağlıyoruz engel yok aracımızla. Yine ortez protez uygulama ve üretim merkezini oluşturduk. Türkiye'de ilk olarak oluşturulan bir merkez bu. Muhtaç olan kişilerin de ihtiyacı söz konusuydu. Onlara da Yaşam Evi Merkezi adı altında bir merkez oluşturduk.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak Fatma Şahin'in önderliğinde aslına bakarsanız hem çocuklarımız hem yetişkinlerimiz hem de yaşlarımız için onların hayatlarını kolaylaştırabilmek adına en küçük detayları bile düşünerek çok güzel, çok değerli çalışmalara imza atmışsınız. Ben de buradan Fuar Dergi ailesi olarak tekrar sizlere teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelip bizlere değer verip dinlediğiniz için ve bizimle röportaj yaptığınız için.
Başkanım, aynı zamanda yarın üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Ben buradan sizin Engelliler Günü için mesajınızı da öğrenmek isterim.
Engel aslında kalplerde. Kimse engelli değil bana kalırsa. Gözlük kullanan da bir engelli o zaman. İşitme engellilerin belki bir cihazla duyabileceği şeyler, onlar da bir engelli olabilir belki ama aslında bunların hiçbiri engel değil. Yeter ki kalplerde engelli olmasın.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım tekrar.
Sağ olun.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.